Hava ortamında bulunan ince ve kalın kenarlı mercekler asal eksenleri aynı doğru üzerinde olacak şekilde sistemler oluşturulup tek renkli ışını gönderiliyor. Buna göre hangi sistemlerde ışın izlediği yol doğru çizilmiş olabilir? Arkadaşlar birinci sisteme baktığımızda ince kenarlı mercekte asal eksene paralel gelen ışın odak noktasında asal ekseni keserdi. Yani ince kenarlı mercek ışığı toplardı. Bakın şuradan şuraya kadar sıkıntı yok, doğru çizilmiş. Devam ettiğimizde eğer şunun geldiği nokta ince kenarlı merceğin odak noktası aynı zamanda buradaki kalın kenarlı merceğin odak noktası ise burada uzantısı odağa gelen ışın asal eksene paralel olarak sistemi terk eder. Bu çizim doğrudur arkadaşlar. İkinci sisteme baktığımızda kalın kenarlı mercekte I ışını hava ortamında bakın bu şekilde gelmiş. Eğer uzantısı odak noktasına geliyorsa asal eksene paralel gider. İnce kenarlı mercekte asal eksene paralel gelen ışın asal ekseni odak noktasında kesmesi gerekir. Bu çizimde doğru olabilir. Üçüncü sistemde ince kenarlı mercekte bakın ışın bu şekilde gelmişse hava ortamında ince kenarlı mercek ışığı toplardı. Yani bu şekilde gitmesi gerekirken daha yakından gitmesi gerekir. Burada bakın ışığı dağıttığı için bu çizimin doğru olması söz konusu değildir. Doğru cevabımız C seçeneğinde verilmiştir. Bir merceğin asal ekseni üzerine eşit boydaki X, Y cisimleri şekildeki gibi konulduğunda görüntü boyları eşit oluyor. Buna göre yukarıdaki yargılardan hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar cisimlerin boyları eşitken görüntü boyları da eşit olmuş. Buradaki merceğimiz ince kenarlı mercek veya kalın kenarlı mercek olabilir. Kalın kenarlı mercek olmuş olsaydı cismin görüntüsü her zaman cisimden daha küçük boyda ve cisimle optik merkez arasında olacaktı. Cisimler eşit boydayken arkadaşlar kalın kenarlı mercek olduğunda Y'nin görüntü boyu arkadaşlar X'in görüntü boyuna göre daha büyük olur. O yüzden bu kalın kenarlı mercek olamaz. Buradaki mercek arkadaşlar ince kenarlı mercek olmalı. Üçüncü ifademiz doğru olmuş oldu. Burada X ve Y'nin görüntü boylarının eşit olabilmesi için odak noktasının KL arasında olması gerekir. Eğer odak noktası KL arasında olmazsa X ve Y'nin boyları eşitken görüntü boyları eşit olamaz. Odak noktası KL arasındayken Y cisminin görüntüsü sanal, X cisminin arkadaşlar görüntüsü ne olur? Gerçek olur. İkinci öncüle baktığımızda odak noktası KL arasındadır demiş. İfademiz doğru. X'in görüntüsü gerçek, Y'nin görüntüsü sanal demiş. O zaman arkadaşlar doğru cevabımız E seçeneğinde verilmiştir. Hava ortamında bulunan mercekler ve aynalar ile şekildeki sistem oluşturuluyor. Buna göre hangi sistemlerde ışınlar kırılma ve yansımalar sonrası kendi üzerinden geri dönebilir? Arkadaşlar ışının kendi üzerinden geri dönebilmesi için aynaya dik olarak gelmesi gerekir. Diğer durumlarda aynaya dik olarak gelmiyorsa kendi üzerinden geri dönemez. Birinci sistemde ince kenarlı mercekte ışın asal eksene paralel gelmişse ışın mercekte kırıldıktan sonra bakın şu şekilde gitmiş olsun ya da şu şekilde çizsek de fark etmez. İki çizimde de ışın arkadaşlar aynaya dik gelmediği için yansıdıktan sonra kendi üzerinden geri dönemez. İkinci şekilde kalın kenarlı mercekte ışın asal eksene paralel gelmiş.
Işın kırıldıktan sonra uzantısı odak noktasından geçmeli. Bakın şu nokta odak noktası olsun. Şu şekilde gidiyor. Burada birazcık aynayı büyütelim arkadaşlar. Bakın ışın aynaya dik olarak gelmediği için yine bu sistemde kendi üzerinden geri dönemez. Üçüncü sistemde ince kenarlı mercekte ışın asal eksene paralel gelmiş. Kırıldıktan sonra odaktan geçer. Bakın şu şekilde yoluna devam edebilir. Şu nokta odak noktası iken aynı zamanda bu nokta çukur aynanın merkezi ise ışın aynaya dik gelir. Dik gelen ışın ne yapar? Kendi üzerinden geri döner. O yüzden arkadaşlar yalnız 3 sisteminde ışın kendi üzerinden geri dönebilir. Doğru cevabımız B seçeneğinde verilmiştir. Odak uzaklıkları eşit ve F olan ince kenarlı mercek, kalın kenarlı mercek ve çukur ayna ile oluşturulan sistemde I ışını şekildeki gibi gönderiliyor. Işın kırılma ve yansımalardan sonra kendi üzerinden geri döndüğüne göre 1, 2 ve 3 ile belirtilen bölgelerde bulunan optik sistem nedir? Arkadaşlar bu soruyu çözerken seçenekleri tek tek deneyerek bulacağız. Doğru cevap A seçeneğine verildiği için direkt arkadaşlar A'yı deneyeceğim. Birinci sistemde ince kenarlı mercek varmış arkadaşlar. Buraya bir tane ince kenarlı mercek çizdim. İkinci sistemde kalın kenarlı mercek varmış. Bakın buraya arkadaşlar kalın kenarlı mercek çizdim. Üçüncü sistemde ise arkadaşlar çukur ayna olacak demiş. Buraya bir tane çukur ayna çizdik. Soru kökünde arkadaşlar odak uzaklığı eşit ve F kadar demiş. Şimdi ince kenarlı mercekte asal ekseni odak noktasından keserek gelen ışın kırıldıktan sonra asal eksene paralel olarak ne yapar? Yoluna devam eder. Bakın şu şekilde gelmiş oldu. Burada arkadaşlar kalın kenarlı mercekte asal eksene paralel gelen ışın kırıldıktan sonra uzantısı odak noktasından geçmeli. Uzantı odaktan geçecekse bakın şöyle gitmesi gerekir. Buraya dikkatli baktığımızda arkadaşlar 2F kadar da F'i burada, F'i burada. Yani şu uzaklık arkadaşlar ne oldu? Çukur ayna için arkadaşlar 2F kadar, yani merkez uzaklığı kadar oldu. Merkez uzaklığı kadar uzaklıktan ışın bu şekilde gelmişse aynaya dik gelmiştir. Dik gelen ışın ne yapar? Kendi üzerinden geri döner. O yüzden doğru cevabımız A seçeneğinde verilmiş.